Muhteşem bir biçimde kaynaşmasına imkan sağlamaktadır. Ülkemizin şanslı illerinden biridir. Ve Gölge Oyunları Festivali ile de dünyanın farklı kültürlerini Sayın Alinur Aktaş'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Bursa
Değerli ustalarım, bugün burada birçok Karagöz hepiniz hoş geldiniz festivalimize. Büyükşehir Belediyesi adına Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı tarafından ve Milletler Arası Kukla ve Gölge
on dokuzuncu kez inşallah Bursalı çocuklarımızla on beş on dokuz Kasım Aralık tarihleri arasında dolu dolu günler yaşatacağız inşallah çocuklarımıza. İstiyoruz ki çocuklarımız sanatla büyüsün, kültürle büyüsün, sporla büyüsün. Biz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak türlü türlü aktiviteler yapıyoruz. Çocuklar, size de özellikle söylüyorum. Yaz spor okullarımızdan, kış spor okullarımızdan, yine e, farklı kültürel ve sanatsal faaliyetlerimizden takip edin. Çocuk sinemaları, çocuk tiyatroları, farklı farklı etkinliklerimiz var. Muhakkak surette istifade edin. Bursa bir tarih şehridir, Bursa bir kültür şehridir. Kadim medeniyetimizin en önemli nirengi noktasıdır Bursa. Osmanlı'nın ilk başkentidir. Dolayısıyla Bursa'da gerçekten o kadar ciddi özellikler var ki Hacivat ve Karagöz de onun aslında en bariz özelliklerinden bir tanesi. Ben öncelikle önceki dönemlerden bunun bir festivale dönüşmesinde emeği geçen başkanlarımıza, belediye yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum.
Mahmut Hazım Kısakürek'i saygıyla anıyoruz. Sahneye davet ediyoruz. Sanatları Mahmut Hazım Kısakürek.
Ahilik esaslarına göre ustaların
bin dokuz yüz doksan üç Kasım ayında başlattığımız bu festival bakın nereye geldi. Bu arkadaşlar da on seneden fazladır. Artık sayısını söylemiyorum. Bu Karagöz'e gönül veriyorlar ve bizi geçtiler. Boynuz kulağa geçti. İlk önce Osman Ezgi'ye peşvanını bağlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yanıyor bu yeşil köşkün lambası yar, hiç bitmiyor şu gönlümün kavgası.
Seni gördüm memnun oldum. Ben de seni gördüm maymun oldum kerata. Karagöz, Karagöz. Hey! Karagöz'üm seni görünce bahtiyar oluyorum. Hey! Seni görünce bahtiyar oluyorum. Ben de seni görünce ihtiyarlıyorum. Al şu yumruğunu da cebine sok kerata. Yahu birader gelir gelmez vuruyorsun. Ha birader sen adam değilsin. Sen adam olamamışsın. Hoppala, bana adam değilsin diyene bak. Sabahtan beri gelmişsin kapımda hay bana pancar, hay bana salça diye bağırıp duruyorsun be adam. Adam olan gelir kapıyı çalar.
Bir tef hediye etmek istiyorum bu oyun vesilesiyle.
Teşekkür ederim hocam.
Al bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Bundan sonra yolun açık olsun, hayırlı uğurlu olsun.